Muğla Yatağan Bozarmut Mahallesi'nde bir bahçeli evin fiyat incelemesini yapacağız. Muammen bedel dört milyon yüz yetmiş bir bin üç yüz lira. İhaleye çıkış bedeli iki milyon iki yüz bin lira. yüzde onda K D V'si var. Şu ana kadar hiç teklif yok. Burası nedir ne değildir bir bakalım. Bilirkişi raporunda bir adet elli bir metrekare alanlı üç A grubu iki katlı yüzde elli yıpranma halde konumlu amaçlı yapı, konut amaçlı bir yapı varmış. Bunun da fiyatına sekiz yüz seksen bir bin lira değer biçmişler. Üzerinde sekiz tane badem ağacı varmış, zeytin ağacı varmış, dut, incir ve üzüm ağaçları varmış. Üzüm omcaları varmış. otuz dört bin üç yüz lira toplamda fiyat belirlemesi yapılmış bilirkişi tarafından. Arsanın zemin değerine de üç milyon iki yüz elli altı bin lira fiyat bilirkişi tarafından fiyat değerlendirmesi yapılmış. Buranın içerisinde çeşitli ağaçlar var, ev var, kenarı bahçesi taş duvarla çevrilmiş. İki katlı bir ev var gözüküyor resimde, bilirkişi raporunda gözüküyor. Bu ev kullanılıyor. Bahçesi çok bakımlı değil. Taş duvarlar örülmüş. Etrafına demir kapısı var. Büyük bir ihtimal kullanılan bir evde değil gibi gözüküyor. Çünkü bahçesi kullanıldığını göstermiyor. Otlar, çöpler çoğalmış. Parsel sorguda baktığımız zaman yola cephe Aydın Muğla yoluna yaklaşık kaç kilometre? bir kilometre kuş uçuşu mesafesi var. Dikdörtgene benzeyen bir parsel. Yola cephesi var. Tapuya da Kargır ev ve avlusu diye işlenmiş. Bu şekilde işlenmesi de gayet önemli. Çünkü buraya yapı yapılacağı zaman yapı tadilat ruhsatı alınıp yenilenebiliyor veya tadilat ruhsatı almadan yapının çok yıpranması yoksa tadilatta yapılabiliyor. Yola cephesi gayet iyi. Üç tarafı yol. Yapı yıkılıp yerine yapı da yapılabiliyor. Büyük bir ihtimal iki yüz elli metrekare köy yerleşik alanlarında yapı yapmaya müsaade ediyorlar. Onu da iki katta yapabiliyorsunuz. İki katta yaptığınız yapıyı da ikiz, iki tane bağımsız bölüm şeklinde villa yapabiliyorsunuz. Yani burayı iki kişi alıp veya bir aile olur, çocukları olur, iki tane eve ihtiyaçları olur. İki tane bağımsız bölüm şeklinde de o iki yüz elli metrekare değerlendirilebiliyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. İlan sitelerinde dört yüz yetmiş beş metrekare bir arsa var.
yüz yetmiş dört ada üç parsel üç milyon yüz bin lira. Köyün bayağı dışındaymış. Aynı köyde beş yüz altı yüz metre bir mesafesi var mı? Yok. iki yüz elli metre kuş uçuşu mesafesi var. İhaledeki arsayla evle üç milyon yüz bin lirada fiyat istenmiş. altı bin beş yüz yirmi altı lira metrekaresine fiyat istenmiş. iki yüz yetmiş bir metre bir arsa var. altı bin dört yüz elli sekiz lira metrekaresine istenmiş. Köyün içerisinde dört yüz on ada on altı parsel. Gayet yeri güzelmiş. Evet. Ana yola daha yakın. Aydın Muğla yoluna çok yakın bir mesafedeymiş. bir milyon yedi yüz elli bin lira fiyatına istenmiş. üç yüz ada on parsel bin üç yüz seksen sekiz metrekare bir arsa iki bin on yedi lirada fiyatına istenmiş.
Kargir ev.
Kargı ev ve arsası olarak da işli. Evet, buranın fiyatı da metrekaresinde iki bin lira istenmiş. Köyün biraz üst kısımlarına doğru, dışarısına doğru kalıyor. Fiyat da uygunmuş. Yüksek bir yerdeymiş. Gayet güzel. dört yüz doksan altı metre bir arsa var. beş bin yedi yüz kırk altı lira metrekaresine istenmiş.
İçinden yol geçmiş ama.
Yol geçmiş. üç yüz doksan, üç yüz seksen iki ada yedi parsel. Bir bakalım. Nereye kalıyor? İçerisinden köy yolu geçiyor. Bu şekilde kullanılır mı? Kullanılır. Yani köylüyü karşınıza alacaksanız bu şekilde yeri yapıp kullanabilirsiniz. Ama köyün yolu kapanmış olur. Diğer parsellerin yolu kapanmış olur. Bu şekilde bir sıkıntı da burada olabilir. Yakınında da yeni bir inşaat var. beş bin küsur lirada fiyatı var. beş bin dört yüz seksen altı metrekare bir arsa var. üç bin sekiz yüz yirmi sekiz lira fiyat istenmiş. üç yüz yetmiş altı da on bir parsel. Köy içi değil mi?
Evet. Kargir evi tarla diyor.
Tarla.
Aşağı köy içi diyor mevkine de.
Evet.
Köy içinde kalıyormuş.
Köy içinde kalıyor. Gayet güzelmiş yeri de. Etrafında yolu var mı parselin?
Şurada bir yol geliyor gibi.
Gözüküyor. Evet, burası yol.
Evet. Evet.
Kadastro yolu da var. Gayet güzel. İçerisinde ev de var. Metrekare olarak da bayağı büyük çiftlik yapılabilecek güzel bir konumda arsa imiş. sıfır kırka seksen. dört yüz metre, bin metrekareye dört yüz metrekare oturumlu sekiz yüz metre inşaat yapılabiliyor. Bu şekilde plan notlarına da bakmak lazım. üç bin sekiz yüz lirada metrekaresine istenmiş. Metrekare büyüdükçe fiyat küçülüyor.
Yani burada e, bilirkişi raporu gayet güzel düzenlenmiş. Buranın üzerindeki yapının değeri yaklaşık bir milyon lira civarında. Arsanın değeri de üç milyon lira civarında hesap edilmiş. dört milyon yüz yetmiş bir bin lira buranın bilirkişi raporu var. Biz de dört milyon lira edebileceğini düşünüyoruz. Konumu ve yeri güzel. Yola cephesi güzel. İçerisindeki yapılar bakım yapılırsa oturulabilecek şekilde ağaçları var. dört milyon lirada rahatlıkla edebilecek bir arsa diye düşünüyoruz.